<laughs> Dünyayı değiştirmene gerek yoktu Feride ya. Sadece komşuları değiştirsen yeterdi yani.
Bu ne ya? Evimizi başımıza yıkacaklar müzik sesiyle. Kapı mı çalıyor?
Ben bakarım. Hoş geldin Eylül'cüğüm.
Canım hoş bulduk da bu gürültü ne?
Vallahi Eylül'cüğüm, yeni komşularımız eğlenmeye doyamadılar.
Hoş geldin canım. Hoş bulduk. Yok ben gidip yine konuşacağım bunlarla.
Feride boşuna konuşma istersen, anlamıyorlar çünkü.
Onlar kibarlıktan, arkadaşlıktan anlamıyorlar. Herkese anlayacağı dilde konuşacaksın hayatım. Ben de onlarla eğitimci kimliğimle konuşacağım. Pardon canım, benim şurada bir tane ceketim vardı. Bu işi çözüp geliyorum.
T- tamam. Otur Eylül otur. Çay mı koyayım sana, kahve mi?
Çay olur.
Feride? Sen de mi eğlenmeye geldin?
<laughs> Ay gerçekten çok komik. Gerçekten çok komik. Tatlım, sana dostane bir şekilde anlatmaya çalıştım ama gördüğüm kadarıyla anlamamışsın. O yüzden biraz sert konuşacağım, hiç kusura bakma. Anlıyorum ki müzik dinlemeyi çok seviyorsunuz ama sesini bu kadar açamazsınız. Biz evde çoluk çocuk mahvolduk ya.
En sert halin bu mu Feride? Aslında biliyor musun? Sen haklısın ya.
Değil mi yani?
Aynen. Yani sabah dokuz, akşam beş işin, hani iki tane çocuğun, bir tane kocan. Çok sıkıcı bir hayatın var. Gerçekten anlıyorum seni. Ama bunların acısını neden bizden çıkarıyorsun? Ben bunu anlamıyorum. Hayır ben senin emekli teyze dırdırını çekmek zorunda değilim ki.
Sen, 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 sen bana ev, sen bana emekli, sen bana emekli teyze mi dedin az önce?
Aynen öyle dedim. Ee, ve şu an içeride güzel bir parti var. O yüzden hadi canım bak şu köşeden döndün mü evinin yolunu biliyorsun. Sıkıcı hayatına kaldığın yerden devam edebilirsin. Hoşça kal.
Sıkın, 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 sıkın. Seni Ukala şey. Seni terbiyesiz. Terbiyesiz. Seni, seni, seni sarışın küçük kız. Hayatıma kaldığım yerden devam edebilirim ha. Sıkıcı hayatım ha. Demek benim hayatım sıkıcı. Benim hayatım sıkıcı demek ki. Benim hayatım bir kere çok da eğlenceli biliyor musun? Çok, çok.